Çok sinirliyim.
Yok, soğuk olduğu için yapamıyorum. Ne alaka anlamadım.
Kıyafet açıyorum. Stone Spear diyor. Onu açayım.
Ha biliyorum Mehmet onu.
Connection lost dedi gene Allah'ım.
Kıyafetin el. O ne lan?
Berat şimdi izle Berat, Berat izle şimdi izle. Bırak.
Çalış lan kole.
<laughs>
<laughs>
Sol ortaya, sol ortaya mı alayım? Altta görmeniz gereken bir şey yok ki ya.
Ora bak bende ne var? Cross'taki eyle atıp neyle çağırıyoruz?
E'le.
Eyle geri çağırıyorsun.
Ona bak.
Oo ne güzel lan Berat seninki.
Bak oraya olur. Kıyafete cold cloth diyor. O ne? Yün mü?
Cansın şey moçum. Seviliyorsun.
Yün lazım bir tane. Onun için de şey dövmemiz lazım. Koyun.
Koyun alacağız, koyun. Yani Venezuela'nın seçmenlerini alacağız.
Sabah olurken. Aha karşıda güneş doğuyor.
O zaman hızlıca hızlıca şey malzeme toplayın. Sonra kurulacağımız yere gidelim. Valheim taktiği.
Buraya değil mi? Köleye nasıl iş veriyor?
Abi ben ağırlık sınırıma ulaştım. Yavaştan gidelim bence. Sandık yapıp öyle malzeme.
Tamam gideriz şimdi aşağıya. Berat çık git şuradan.
Bir şey yapıyorum bir dakika.
Senden korkuyorum.
Ne demek korkuyorum.
Eski ne yaptın?
Ok mu yapıyorsun?
Arrow. Yo ben yapmıyorum.
Tamam ben yapıyorum, o yüzden sordum.
Yap da işim var eşim.
Dünya İltifat Günü müymüş bugün?
Yani.
Taba bastığında sağ altta yeteneklerimiz var.
Şu mu?
<laughs> Şeyin, koyunun ölüsü yuvarlanıyor aşağı.
Ha, evet. Hmm, atağımızı arttıralım. Canımızı arttıralım. Ağırlığı da arttırabiliyoruz. Hmm, ama stamina'yı arttıralım. Böyle gidelim. Karışık gidelim. Hadi gidelim artık.
Hadi yerleşelim artık.
Cat gel. Aha bir dakika. Berat çık oradan.
Vur hadi vur.
Öldürme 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 öldürme.
Ama öldürme, ötekini öldüreyim.
Al öteki sende, öteki sende. Ben aldım onu. Öldürdün oğlum, öldürdün.
Yok bunun loot'u lazım. Loot'u lazım.
Berat bu ne?
Otu oyun dondu.
Ha bu boss herhalde.
Bora bir ok atsana bakayım. <laughs> Ölecek, Pokemon'u ölecek.
Bu arada e, Pokemon'lar siz saldırdığınızdan itibaren saldırmaya başlıyor ve durmaları yok.
Vallahi ben yanlışlıkla boss'u açtım o zaman.
Pokemon'u geri çağır abi.
Ya
Kaç.
Pokemon'umu çağırdım ben.
yaptın.
Oğlum büyük Pokemon kovalıyor beni.
Pili demiyor musun?
Evet.
Abi geçmiş olsun.
Dilden değişik bu.
Berat kaç.
Orhan nereye kurulalım?
Berat bilmiyorum, ben filden kaçıyorum.
Yo yo gelmiyor gelmiyor. Geliyor.
Berat geliyor, Berat kaç. Allah'ını seven kaç sen.
<laughs>
Ha bıraktı değil mi?
Döndü. Döndü arkadan döndü.
Allah'ım sana şükürler olsun.
<laughs> Ya bu oyunda yüzme var mı? Atlasana. <laughs>
Berat o neydi ya?
Nereye kurulacağız? Ve map ne? Ooo, map'e bak.
Aa Berat yemiş var, gel. Yemişleri alalım. Ulan dur sen gel, sen sen kedi beni korkutuyorsun.
Orhan abi map'i gördün mü?
Ee, büyük bayağı. Aa bu ne lan? Berat şuna bak lan.
Bu ne?
Sayde'ye benziyor bu.
Yalnız çok tehlikeli bir yerdeyiz. <laughs> Kaçalım önce.
Ee,
Allah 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 Allah, ne yapıyor lan bu?
<laughs>
Su Pokemon'u Berat bu. Berat bir tık yardım.
Geliyorum. Kazmayla gireceğim. Ya şekil şekil.
Aldım onu, çık. Alamayacağım alamayacağım. Eyvah yetmeyecek. Berat Pokemon şeyin var mı, yapma şeyi? Alma şeyi.
Yok. Dev var.
E ben de kaç o zaman, kaç kaç. Allah Berat.
Dondu Onur abi donuyor.
Kaç kaç kaç. <laughs> Şey kalmadı. Poke topum kalmadı.
Hadi gidelim ya. Bir kullan da ondan sonra Pokemon falan avlarız ya.
Heh gel ışından. Aa ışınlanma yerleri vardı hızlı. Şunları tıklayalım gel. He burası şeylerin de kurulduğu yer. Zuhatların da kurulduğu yer burası.
Ha, Kulol. Poke köle.
Bu ne? Tuşlara alışmam lazım ya. Bir tane koyunum var. Emre buraya kurulalım işte. Bura güzel.
Abi geniş alan olsun da.
Tam bura işte büyük.
Neredesiniz?
Tamam açıyorum o zaman. Ağaçları kesiyorum.
Ben
Ezgi
Suda yüzme var mı
yarım
ne yaptı ya?
Emre?
saattir yarım saattir yükleniyor ekrandayım, açılmıyor.
Yok ki fast travel var.
Ezgi sen oyundan mı koptun?
Ee,
Oho abi <laughs> yarım saattir yok ben.
a- ana menüde Options'a gir. Oradan ayarları bir düşür.
Düşük düşük, hepsi en düşükte.
Ha?
Dünyaya girmiyor şu an.
Orada abi yere yirmi sekiz tane odun attım, alsana onu.
Üç kere baştan başlattım.
Bu ameleyi nasıl çalıştırıyoruz?
Ben buraya kuruluyorum ya.
Nasıl çalışıyor bu ya?
Bak bak Pokemon'lara bak.
Ee, ilk önce ev mi yapsak acaba Emre?
Onu diyorum abi akşamdan beri ev yapalım, yatak yapalım.
Tamam bu, burayı yapalım o zaman. Aynı evde mi yaşayalım, ayrı ayrı mı yapalım?
Aynı evde yaşayalım ya, öyle ayrı ayrı.
Ee, Ezgi ile bana ayrı oda yapın. Biz kızlar olarak.
Tamam o zaman şey yapalım. Daha sonra yapalım.
Beni bu çikolatayla.
Yani sen tek kalacak olabilirsin. <laughs>
Ah be.
Aa bele şey pardon. Böyle şey diyecektim.
Ya şurada da bir şey var. Karşıda da. Oha bu ne lan?
Yumurta.
Aha dızladım Berat. Ya aslında burası iyi gibiydi ya.
Tamam abi. Kurulalım.
Bura iyi ya. Buraya kurulalım işte.
Mehmet diyor diğer Pokemon'larla kavga ediyorlar falan filan diyor. Aa bu ne lan? Gumos. Dalalım buna. Berat daha al özünü. Vur biraz daha Berat. Sonra bırak. Bırak.
Allah!
Ay an ana.
Poke topum bitti Berat gene. Lan nasıl?
Kaçma lan zibidi. Onun
<laughs> Var mı poke topum?
Bırak.
Arkamış.
Yakala Emre onu. Yakaladın mı?
Evet. doksan dokuz yüz.
Oyun çok kasıyor ya. Ben buraya kuruluyorum ya.
Hadi kurulalım ya.
Bir sandık
Oo güzel.
Yap tezgah.
yapın da benim üstüm dolu ya.
Ya Me- Mehmet buraya kurulmayın diyor da çok kavga oluyor, gürültü oluyor diyor.
Olsun döveriz.
Aa ben buraya kurulacağım ya. Burayı beğendim. Ağaçları yok ederim burada bir. Ben buraya kurulacağım. Dur. E bunun devamını nasıl koyuyoruz? Tek tek böyle mi koyacağız? Valheim'deki bir tık tık yok mu?
Yok galiba. Ben kesiyorum bu ağaçları.
Ne? Evet. Ver ver.
Oraya abi al, odun attım. Odun attım buraya.
Berat'cığım bir tane Joan'ım.
Abi tepeye mi aşağıya mı?
elli üç tane odun attım.
Ona göre söyleyin de.
Tepeye kuruyoruz işte.
Tamam.
Ya şura bir yamuk oldu ama sıkıntı yok. Var mı cam şöyle? Heh.
Midem acıktı.
Miden acıktı.
<laughs> Ya acıktım işte ya. E giriş.
Çık bakayım Berat. Ee,
Bu zeminleri kim yaptı?
ben yaptım.
Onur abi yap.
İlk deneme oğlum, bilmiyorum. Şu bir tek şu ikisi yanlış. Kıralım. Kırabiliyorsan kır Emre. Düzeltelim.
B'ye bas, C'ye bas.
He.
Ondan sonra düzenleme açılıyor.
Yapabiliyorsan yap sen. Ee, bir dakika arkadaşlar.
Abi sandığı nereye bırakayım? Nerede olsun?
Kafana göre koy bir yere. Gel la buraya. Tam böyle çıkılıyor.
Şimdilik şöyle kalsın. E, içerisinde koyunca yanmıyordu diye biliyorum ama ev bir bakalım.
Ev yanıyor mu?
Yani yanmıyor diye biliyorum. Çatıyı nasıl yapıyoruz? Ezgi. Bu, bu yayın olmaz. Bu yayın bunu oynayacağız. Çatıyı nasıl yapıyoruz? Bilen var mı?
Çatı. Bakalım teknolojiye. Yine zemin yapabiliyorsak yapalım. Yoksa ayrı bir şey var mı?
Ee, dur ağaç kesmem lazım benim bir.
Ben vereyim abi, bende var. Fazla da yokmuş bende.
Yardım et bana.
Çalışma masası koymadınız mı hiçbir şey?
Koy.
O zaman ben şunlara girişiyorum. Ee, çalışma masası ve
Ya bu nasıl topluyor ya? Bunu nasıl kontrol edeceğim?
Hepsi yapmıyor Berat. Özellikleri farklı onların.
Ha. Benimki ne abi, bu ne iş ya? Yağmur yağıyor lan galiba.
<laughs> Eee Şeyma da alemsin. Ama ben ağırlaştım.
Boynum büküldü, dur tek. <laughs>
Berat itekleyebiliyor musun beni?
Yok. Yok. Çalış lan, aferin sana eşek.
ha,
Emre şey yaptın mı sandık?
İçeride var bir tane abi.
Dur şu dışarı bir tane koyayım ben ya. Şöyle bir doğallık.
Benim ölü bir tane Pokemon'um vardı. Şunda iyileşmeye başladı. İçine koydum.
Ha, dur şu kalsın üzerinde.
İyileşiyor.
Tamamdır.
Ayağımın altına do dolanma, Allah depi vururum şimdi. Ay vallahi.
Arkadaş artık medeniyete dönebilir misiniz?
Ne yapıyorsun? Ha, çatı lazım diyor Emre.
Lazım. Der. Böyle bir talepleri varsa yapıyorum abi.
Oraya bak ne yaptım. Neredesin lan? Çikolata.
Evet, biri beyaz çikolata. Ha, bu da yatağı bunun.
Bu ne?
Bunun yatağı. Şimdi ben çatı yapmayı bilmiyorum. Şunlar mı acaba? Şöyle mi yapacağız acaba?
A
Ne oluyor lan? Ha, çatı çıktı, tamam.
vurdum.
Biri bana mı vurdu lan?
Masaya vurdum sana değil.
Tamam oldu.
Nur abi sen mi yapıyorsun yapıyor?
Vallahi yapmaya çalışıyorum Berat. An- anlamaya çalışıyorum şu anda mantığını. Ee, Valheim'dan birazcık farklı.
<laughs> Dur. <laughs> Şu yukarı çıkayım da var yardım et.
Heh.
Aa yukarı çıkılıyor bir de. O zaman ateşten yanmadan şöyle yapabilirim. <laughs>
Ee, Ezgi girebildin mi?
Çatıdayım.
Ezgi nerede?
Ezgi giremiyor oyuna abi.
Niye?
Hata veriyor diyor ya.
Allah Allah. Ha, koydun mu Emre oraya da? Kim koydu?
Evet, ben koydum.
Sana zahmet yap şu çatıyı ya. Sinirim bozdu. Ula ula ya, yanlış yere koydum. Evin içine koydum. <laughs> Mehmet sağ tuşa tıklayınca böyle oldu. Emre bunu nasıl alıyorduk? Kırmayı.
B'ye bas, C ile yok etme menüsüne geçiyor abi.
C'de bende eğiliyor.
B'ye basıp C'ye basacak.
He.
C'de menü açacak.
Tamam anladım.
Arkadaşlar ben açmışım.
Gel, gelebildin mi oyuna?
Boğabildim çok şükür. Yani tekrar atmazsa yüz senede bağlandık ama.
Gel.
Neredesiniz siz?
Biraz daha aşağı indik.
Abuk sabuk bir şeyler var burada.
Ay Allah'ım, bir alışamadım tuşlara ya.
Ben hala balta bile yapmadım biliyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar bakın buraya yemiş koyuyorum.
Gel gel.
Yemişleri Berat sen pişir.
Ben de koyuyorum.
Aa.
Odun koyuyorum. Ee, şundan da koyalım. Bu kalsın bir üzerimde. Ben içeri şey yaptık mı?
Ana mamut.
Çalışma şeyi.
Yaptım abi.
Şöyle. Gel bana. Geç bakayım.
Aa, gelen biri var.
Sakın vurma kimseye, vurma kimseye. Onlar şey köylü.
Ve
Tüccarlar falan geziyor.
köylüyüm eyvallah da.
Yok tüccarlar falan da geziyor.
Ha, yaptık tamam.
Yapma be oğlum.
Ee, teknolojiye bakalım. Emre o şeyi yaptın değil mi? He tamam.
Niye abi?
Yer pole box'ı.
Yaptım.
Ufak polları yakalar diyor. Bu önemli değil. Ateşli ok. Fireball. Paraşüt var diyor. Heh dur şu lazım. Ee, tamam bunu da alalım. Şunu da alalım.
Odun var mı? Odun versenize bir.
Kalsın şimdi şunları bir.
Aşağıdaki ev mi?
Tamam. Ne lazım? Ağaç. Dur, bayağı bir ağaç lazım.
Ay yanıyorum. La
Suya gir.
Kim yakıyor lan?
söndür beni.
Suya gir.
Pokemon da söndürmüyor bizi.
Ana odun var.
İmdadım düşme sönü.
Merhaba.
Bolca odun lazım. Bolca. Biliyoruz mu?
Ne oldu lan?
Çatıyı
elli tane diyor.
Tezgah.
yaptım çatıyı. Yok bir şey.
Tezgah kırıldı.
Tezgah dediğin nedir? İki parça odun yaparım hemen.
Karne hediyeleri MediaMarkt'ta.
Rafiki yaptım ben, yaptım bırak.
İki tane olsun boş ver. Çok lazım olacak.
Ezgi bizi bulabildin mi?
He, evin oradayım.
Ha tamam.
elli yaptık mı? Yaptık. O da yirmi. Tamam. Şimdi ben ee, Bero.
Efendim.
Şuraya ne eksik? Bana fiber lazım. Fiber versenize birazcık. altı tane.
Ezgi, şunun içinde bir dakika.
Emre.
Şunun içindeki Pokemon'u görebiliyor musun?
Neredesin?
Arkanda pembe saç.
Nasıl göreceğim?
F'ye basınca menü açılıyor mu sende?
Görünüyor da bir şey yok için.
Arkadaşlar altı tane fiber lazım.
İçi boş mu?
He.
Abi ben bende fiber yok.
Aferin ket. Benim yanıma gelsenize şunu kolay bitirelim. Yün alacağız. Elbise yapacağız çünkü. Aa Berat elbise mi yaptın?
Ana.
Ben bu paketi nasıl atacağım?
Oo, yapalı çok oldu.
Ee, şöyle önce Pokemon'u dövüyorsun. Canı çok az olduğunda e, Q ile Poketop'unu atıyorsun ama Poketop'unu boşa atarsan gider. Yani onun direkt e, Pokemon'un üstüne atman lazım.
Buraya koyunları açacağız şimdi. Yün verecek bize.
Ne bitmez bir şeymiş ya.
yüz yetmiş kişi yapamadık ya.
Çak bakalım sen.
Bak şimdi. Bir dakika dur. Önce yemek yiyeyim. Gel seninle avlamaya gidelim.
Ben yiyeyim de bir Pokemon şey yapayım ya.
Ezgi. Ya bak şu arkada üç seviye
Gathering ne demekti ya? Toplama mıydı?
Nerede?
Bu
bak şu
Bende balta falan da yok ama sopa da yok.
Mehmet bunları buraya nasıl bağlıyorduk? Buraya nasıl koyuyorduk bunları?
Masadan mı yapacağız onu?
neyi?
Farmı.
Sopam mapam hiçbir şeyim yok benim.
Regir far
Masadan yapıyor olabilirsin abi.
Farming'i nasıl yapacağız?
Sopayı da masadan yapıyorsun. Abi ben hiç izlemedim. Bir kere girdim sopa yaptım.
Mehmet nasıl yapıyorduk bunu ya? Birader yanlış gel buraya gel.
Ha, yürü git la. Allah ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ne lazım? Stone. Taş lazım. Tarım da yapalım.
Buradaki olay şöyle. Beyazda bırakırsanız çabuk doluyor. Kırmızıya getirirseniz maalesef yavaş gidiyor. Arada vurun bırakın böyle. Dolsun kendiliğinden. Şu evin yanına koymayalım. Buraya ileride bir şeyler yaparız.
Ben de şu ameleden bir tane tutayım ya.
Arka plan bu sefer gerçek. Benim evim.
Bu Pokemon'u nasıl şey yapıyorsun? Çalıştırıyorsun.
Ee, sulamamız lazım.
Onur abi.
Pokemon'u mu?
Evet.
Bir yeri yapıyorsun. Eğer kedi ise, yani kedi de var o. Helping hepsinde aynı şey yok. Yazıyor orada özellikleri bak. Pokemon'larınıza tıklayın. Orada özellikleri yazıyor. Bak mesela bende ne yazıyor? Bakalım neredeydi bu? Bunların özellikleri yani Cat Helper bak diyor ki takımla birlikteyken diyor.
Ben starving diyor.
Taşımada yardımcı olur diyor.
Çok açmışım ben. Ne yapacağız?
İçeride ateş var. Ateşin önüne gel yemek yap.
Ateşte yemek yapabiliyorsun.
Ölüyorum ben, ölüyorum.
Zaten.
Bir kaldı, ölüyorum.
Gel gel yemek yapıyorum sana gel.
Gelemiyorum, öleceğim.
Bir şey olmaz, kaldırırız.
Koş kızım.